Zenci göt ha? Kafanı illa kırayım mı dostum?
Durun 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 adamım dur.
Ne oluyor? Dostum ne oluyor?
Sana ne oluyor lan?
Hayır dostum. Dostum. Ha. Ha.
Dostum sen kim?
Beyler ben gidiyorum buradan ya.
Demedim mi? Pardon dostum, iyi misin?
Dostum öldüm dostum. Dostum.
Dostum iyi misin dostum?
Aa.
Dostum.
Dostum öldüm.
Dostum. Ama ben stres yani hastasıyım.
Dostum. Dostum dur kendimi yakacağım şimdi dostum.
Dostum yakma.
Aa. Doktor bey yanınızda adam bayıldı ya. Ben bayıldım. Bir şey yapmayın.
Doktorum siz nasıl doktorsunuz? Oo adamım iyi misin?
Oo, adamım kafama oturuyorsun adamım.
Mert. Mert iyi misin?
İyiyim adamım. Aa.
Oo kimler kimler gelmiş.
Arkadaşlar burada ne oluyor?
Oo, o çiçek bana mı?
Bazı yavşaklar da buradaymış. Meri gel bakayım sen şöyle kenara Meri.
Kes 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 kes.
Gel bakayım Meri.
Gel oğlum hayır.
Adam çiçekle vuruyor. Aa öldüm. Öldüm. Öldüm doktor bey. Doktor bey öldüm.
Sana atarlı atarlı konuşuyorum oğlum. Ne oldu?
Nasıl konuşun lan sen?
Lan sen ne diyorsun lan baba? Ne diyorsun lan baba sen?
Lan topun oğlu.
Ne diyorsun lan?
Dur sıkarım.
Gel lan buraya amına kodum topu amına kodum.
Sıkarım bir. Sıkarım bir.
Sık lan yiyorsa sık lan, sıkmayan orospu.
Vurun. Bana vuruyor vurun.
Sıkmayan en adi orospu çocuğudur.
Sıkayım mı?
Oğlum senin kafanı kırarım lan.
Sıkmayan en adi orospu çocuğudur. Ne diyorsun lan sen benim adamıma?
Doktor bey. Aa.
Demedim lan kafana sıkacağım diye köpeğin oğlu.
Göt herif.
Doktor bey öldüm.
Aynen.
Adam akıllıdır lan.
Mikrofon troll.
Yavşak.
Evet.
Amına kodumun çocuğu.
Doktor öldüm.
Ah, bacağım. Bacağım.
Aa, aa,
Ne oluyor burada arkadaşlar ya?
Bacağım.
aa. Bar içinde kavga çıktı.
Silah var, silah var. Çıkın, silah var adamda.
Ne silah var, ne oluyor arkadaşlar?
Ah, bacağım.
Yavşak.
Ne oluyor amına koyayım?
Kafam.
Murat, Murat gel burada adam, burada, burada, burada gel.
Ne oldu lan? Ayrıl lan, ayrıl. Ayrıl.
Bana niye vuruyorsun lan?
Hey hey hey!
Ah kafama vurdu lan.
Hayır.
Bunlar niye yattı lan? Burası niye yattı?
Bacağım acıyor. Bacağım acıyor.
Allah!
Arkadaşlar biraz sessiz olalım. Sessiz.